Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç saatlerimiz on sekiz kırk arkadaşlar. Bugünü de bitirdik. Bugün de yoğun bir şekilde geçti. Genel itibariyle dolar ve euro taleplerine yetişmeye çalıştık. Altın taleplerine yetişmeye çalıştık diyebiliriz. Ciddi anlamda da kapalı çarşı noktasında da bu noktada da e, altına talep vardı diyebilirim. E, düşümü değerlendirip e, alım gerçekleştirmek isteyenler olsun. E, bunun yanı sıra dolara e, hafif bir gevşemesinden yararlanmak isteyenler olsun. Genel bir talep vardı. Bunu özellikle söylemek isterim. E, bunun yanı sıra özellikle Amerika bölgesinden gelen veri önemliydi. Piyasa, yani fiyatların gevşemesindeki ana sebep Amerika tarafından gelen veriydi. Onun değerlendirmesinde bulunacağız. Ve bizim ülkemizin tarafından da açıklanan faiz açıklaması olacaktı. E, bu etki etmese de işin açıkçası onunla alakalı bir değerlendirmede bulunmak isteyeceğim. E, bunun yanı sıra gram altın T L, ons altın, dolar T L, euro T L ve sterlin T L. Tabii ki kripto borsa borsamızla alakalı değerlendirmelerde bulunacağım. Şimdi şöyle başlayalım. E, Amerika tarafından gelen veri neydi? İşsizlik haklarından yararlanma verisiydi. Önceki veri, işsizlik verisi, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları çok olursa eğer işsiz olan insan sayısı, bu haklardan yararlanan insan sayısı o ülkede enflasyon olmadığı anlamına, yani çalışan insan sayısı az olduğu için mala talep az, enflasyonda daha az anlamına gelen bir veri olacaktır. Ve bu da ne olur? Ee, özellikle F E D tarafından faiz e, artışı yapılmayacak anlamına gelir. Faiz artışı yapılmayınca da değerli madenlere pozitif yansır. Bunun açıklaması bu. Şimdi bu veri ne geldi? iki yüz yirmi beş K öncekiymiş. Gelen özellikle söyleyeceğim iki yüz yirmi dokuz K değil mi? Düşüm var burada. Fakat beklenti iki yüz elliymiş arkadaşlar. Burada iki yüz elli beklenti tutulması verinin iki yüz yirmi dokuz gelmesi, yani daha fazla e, işsizlik olmasına rağmen veri özellikle e, istenileni almadığı için, yani istenilenden daha e, az bir işsizlik olduğu için olumsuz bir fiyatlama gerçekleşti. Tamamen piyasa bunu olumsuz algıladı. Anket sonuçlarına da döneceğiz birazdan. Şimdi ben bunu neden böyle anlatıyorum? Şimdi beklentiler her zaman yüksek özellikle çıkartılıyor ve fiyatla alakalı olumsuz durumlar yansıtılıyor. Bu da amaç ne? Malına sahip çıkmayanları dökelim kardeşim. Yani her malın aslında baktığın zaman işte bu altın nasıl tahtacısı olabilir? Tahtacısı var gerçekten. Yani bu tarz veriler neden özellikle beklenti yüksek tutularak devam ediliyor? Ben bunu anlayamıyorum. Ha, anlayabiliyorum aslında da anlayamıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları dört haftalık baktığımız zaman orada da benzer bir durum söz konusu. Yine e, öncekinden aynı gelmiş iki yüz otuz bir nokta yetmiş beş. Beklentiyi iki yüz elli sekiz nokta doksan yedi tutmuşsun. E, bunların hepsi üst üste koyduğun zaman zaten onsta malum gevşemeler yaşanmış durumda.
Ons altın dün itibariyle bin dokuz yüz elli beşleri görmüş. Sonrasında toparlanarak bin dokuz yüz yetmişlere gelmiş. Şu an itibariyle de bin dokuz yüz kırk beşten fiyatlanıyor vaziyette. Ons altın beklentilerinin altında hareket ettiğini söyleyebilirim. Ons altın tamam bin dokuz yüz kırk beş alım fırsatı verebileceğini söylemiştik. Fakat beklentilerimiz nedir? Ons altının artık iki bin yetmiş direncini kırması. Evet, sabrediyoruz. Evet, mal toplayan taraftayız. Evet, ne demiştik? on birim paramız var. beş biriminden aldık T L'mizde. beş biriminden dolar aldık. İşte ons düştüğü zaman yakalamaları yapmak için. bin dokuz yüz kırk beşten bir birim ekle kardeşim. iki birim ekle kardeşim. Yoksa eklemeyeceksin, yapacak bir şey yok. Ha, e, iki birim eklerim, yine üç birimini tutarım dolarda ben. Ki ons altın daha fazla gevşerse işte OPEC açıklamasını bekliyoruz. Ee, burada petrol arzının kısmıyla alakalı bir durum olursa bu düşüm onsta daha fazla olabilir Haziran'ın ilk haftasında. Bunu yapacaklar on dört Haziran'a kadar. Ama on dört Haziran'da ne olacak? Sabit tutma geldiği zaman işin rengi değişecek. İşte on dört Haziran'a kadar malına sahip çıkan çıktı diyebilirim. Sonra yerini doldurmak için makasa katlanırsın kardeşim, almak zorunda kalırsın. Gram altın T L yüksek fiyattan işte ons altın zirvelere dayandığı zaman almaya çalışırsın. Şimdi e, duruş bu şekilde. Ons altında beklediğimiz seviyeler belli. Şu an alım fırsat gelmiş tarafı, tarafta bir miktar. Gram altın T L'de de zaten dolar T L destekli ilerliyor tamamen. Ons altından dolayı bugün bir gevşeme geldi. bin dört yüz yirmi beş bin dört yüz otuz aralığında devam ediyor serbest piyasada gram altın T L. Şu an bin üç yüz doksan seviyesine kadar geri geldi. Burada bin üç yüz doksan seviyesinde altını görebiliriz. Dolar T L'de bir miktar düşüm olursa eğer yirmi bir yüz gibi rakamlar. Fakat ben yarın itibariyle dolar T L'nin yirmi bir dört yüzü geçebileceği düşüncesindeyim. yirmi bir dört yüzden yirmi bir altı yüz arasında bir rakamla seçime gireceğiz düşüncesindeyim. Seçimden sonrası da zaten e, tehlikeli günler, her zaman bunu söylemiştik. Dikkat etmekte fayda var olduğunu fazlasıyla videolarımda dile getirmiştim. Dolar T L'deki beklentim de zaten anlaşılmıştır. yirmi dört T L seçimden sonraki düşüncem. E, yirmi yedi T L'ye doğru Ağustos'a kadar yolculuk başlayacak gibi geliyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Euro'da da benzer bir durum söz konusu. yirmi beşe doğru fiyatlama ve yirmi dokuza doğru da yol gözüküyor gibi diyebiliriz Euro için, Euro T L için. Sterlin T L'de de benzer bir durum. T L bazında artmayan kalmıyor. otuz bir T L'de de özellikle sterlin bölgesindeki artış göze çarpıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle, e, T L bazında artışların geleceğini ve bu şekilde devam edebileceğini söyleyebilirim. E, ons bazında da baktığımız zaman gelecek olan pozitif haberleri bekliyor vaziyetteyiz. İşte özellikle Amerika borç tavanının, e, yükseltilmesi pozitif bir haber. Ama, e, OPEC'ten gelecek haber negatif bir haber. on dört Haziran'da sabit tutma pozitif bir haber. E, beklentiler, e, pozitif haberler yönünde benim düşüncemde. Çünkü bu zamana kadar adım adım söylediğim her şey sekiz ay içerisinde, dokuz ay içerisinde gerçekleşti. Umarım bundan sonraki işlemlerde de beklediğimin üzerinde devam eder, beklediğim gibi devam eder diyebilirim. E, verilerde hep beklediğimin ışığında hareket ediyor işin açıkçası. Beklentiyi sen kötü tutar, yani yüksek tutarsan beklenti o ışıkta hareket eder.
Merkez Bankası tarafından da bizim Merkez Bankamız tarafından da sabit tutma geldi. Tabii ki herhangi bir etki etmedi. Beklentiler zaten seçim öncesi sabit tutmaydı. Ee, seçim sonucu e, seçim olacak tabii ki. Daha belli değil ama e, beklentiler ne yönde? E, şu an Recep Tayyip Erdoğan kazanması yönünde devam ediyor gibi duruyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse e, tabii ki ekonomi tamamen değişecek gözüyle bakılıyor. Yani faiz artışı gelecek. E, faiz artışı gelecek, geldiği zaman da işte kura müdahale edilecek. E, kur e, düşecek gözüyle bakılıyor ama bir miktar düşüm olabilir. Daha sonrasında devam edecektir. Çünkü kur yeterince tutuldu. Yeterince on dokuz altmışa hapsedildi. on sekiz elliye hapsedildi. Adım adım oralarda çok durduğu için söylüyorum. on yedi seksenlere hapsedildi. Şimdi oralarda sen hafif hafif salsaydın eğer bu kadar bir anda tepki vermek zorunda kalmayacaktı. İşte bir anda tepki verme sürecine giriyoruz dolarda özellikle. Dikkatli olmakta fayda var. Dolar borcu, euro borcu, altın borcu kesinlikle kalmaması gerekiyor kimsenin. En önemli husus bu arkadaşlar. Ve özellikle altını şunu çizmek istiyorum. En çok gelen sorulardan, sosyal medyadan olsun, buradaki e, videomun altına mesajlardan olsun, işte altın alarak kazanıyorum. Arkadaşlar altın almamızın özellikle ana amacı aylık yatırımlarımızı yaparak ana materyale ulaşabilmek. Yani ana yatırıma ulaşabilmek. Burada ne ana yatırım? Arsa, konut, otomobil gibi yatırımlara ulaşabilmek. Çünkü mal bizim ülkemizde daha fazla değerlenen bir etken. İkinci el aldığın bir ürün bile, ikinci el buzdolabı olsun, ikinci el çamaşır makinesi olsun, ikinci el süpürge olsun. Ee, bugün aldın, bir ay sonra satmaya kalk, kar ediyorsun kullandığın halde. Şimdi böyle bir ülkede ne yapacaksın sen? Mala yatırım yapacaksın. Sen mala yatırım yapmak mecburiyetindesin. Altına yatırım kademeli olarak yapacaksın. Ha, evinde sen dolabını yenile, buzdolabını yenile, çamaşır makineni yenile, bulaşık makineni yenile. Onları yenilemeni yap zaten. Tut da dolar alma, tut da altın alma. Önce malları yenile, yenileyeceklerin varsa ondan sonra yatırım yapman gerekenleri yap. Zaten sen iki sene sonra o dolabı alacağın zaman elindeki şu an tuttuğun dolardaki kar bazından daha fazla zarar edeceksin. İşte bunları üst üste koyduğun zaman yani günü kurtarmak için hareket etme. Trende uymak için hareket etme. Altın almam, dolar almam. Evet al ama aylık bazda yatırımlar yaparak özellikle sistematik anca işletme mantığı gibi sabit bir şekilde hareket edersen e, ve istikrarlı bir şekilde hareket edersen yatırımın yatırım olur. Yoksa yatırım trende uymuşsun, bir iki ay yatırım yapmışsın, üçüncü ayda paraya ihtiyacın olmuş, bozmuşsun. Bir anlamı yok. Sen bunu istikrarlı bir şekilde yaparsan yatırım olur. Veyahut da benim elimde yüz bin geçti, iki yüz bin geçti, ben ne almalıyım? iki yüz binden altın aldım, iyi mi yaptım? Hayır, iyi yapmadın. Benim mantığım ne? Benim yatırım stratejim ne? Ben kesinlikle sepet mantığına yatırım yapan bir insanım. Elinde senin bir miktar doların olacak, altın olacak, granür gümüşün olacak, altın çekili altın olacak, kesme altın olacak. Ondan sonra mümkünse platin, platyum, paladyum olacak. Bunların hepsi fiziki olacak. Dijital olmayacak benim düşüncemde. Ha, dolar kripto tarafında sepetin olacak, Tether'in olacak. Kriptolarda düşüm yaptığı zaman ekleme yapılabilir. Fonun olacak, petrol fonun olacak, yapay zeka fonun olacak. İşte e, özellikle BIST otuza bağlı, temettü hisselerine bağlı e, fonun olacak. Ayrıyetten işte e, yabancı hisse senetlerine bağlı fonun olacak. Bunlar fonların olacak, dağılım sepetin olacak. Gelelim diğer tarafa. Konut, arsa, işte e, otomobil bağlı bir özellikle sepetin olabilir. Bununla alakalı ne sepetin kullandığın otomobil. Tamam. Bir. İkincisi e, alabileceğin küçük çapta yüz bin iki yüz bin var hala arkadaşlar, var. Tarla bazında arsa alırsın, yatırımını yaparsın. Değerlendirirsin. Yani bu işin önemi sepetten geçer. Bu işin önemi sabretmekten geçer. Bu işin önemi mala sahip olmaktan geçer. Bu işin önemi istikrardan geçer. Sabredenler sabreden, sabretmeyenlerin malını yerler. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İşte düşüm olduğu zaman alım fırsatı verir. Değerlendirirsin gözüyle ben bakarım. Sen nasıl bakarsın? Düştü, ah ne yapacağım ben gözüyle bakarsın. Sen her seferinde malın tamamıyla giriş yaptıysan ekranı kapat zaten, bakma. Ekranı kapat, bildirimini aç. iki bin T L olduğunda sana gram altın haber versin sadece. Ons iki bin üç yüz olduğunda haber versin sadece. Onun dışında senin bakmanın bir anlamı yok ki. Üzülüyorsun daha çok baktığın zaman. Yani umarım demek istediğim anlaşılmıştır. Bugün daha çok e, gelen sorular, yorumlar ve e, sosyal medyadan aldığım mesajlar üzerine bir açıklama yapmak istedim. Umarım e, videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Beğeni yaparsanız destek benim için önemlidir. Yorumlarınızda tek tek yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum ama çalıştığım ve yoğunluk olduğu için hele bu aralar biliyorsunuz genel talep alım yönünde, o yüzden yoğunluk oluyor. E, bu nedenle e, biraz zaman alabiliyor dönüş yapabilmem. Anket sonuçlarına bakacağız demiştik. Hemen bakalım. Anket sonuçlarında şu an yirmi beş baz puanlık artış yüzde kırk sekize kadar gelmiş vaziyette. E, yüzde elli bir nokta sekizde sabit tutma söz konusu. Neredeyse yirmi beş baz puanlık artışı öne çıkartacaklar. Komik bir durum. Bilmiyorum. OPEC'in durumuna bağlı. OPEC'teki gelen açıklama, aslında OPEC'teki e, petrol açıklaması, petrolle alakalı e, e, yani arzını kısacak mı kısmayacak mı, o çok önemli. Oradaki olay enflasyonu hortlatmazsa e, bu iş tamamen komik bir duruma gelecek. Öyle söyleyeyim size. Sabit tutma kesinleşecek e, bakıldığı zaman ve burada ikinci bir seçenek de zaten Amerika borç e, şeysinin e, borcunun yükseltilmesi. Baktığın borç tavanının yükseltilmesi. O da açıklanırsa, borç tavanı da yükseltilirse iki hafta içerisinde bu durum da yine komik duruma düşecek. Yine sabit tutma gelecek. Yani iki veri de muhtemelen bizim istediğimiz gelecek, gibi gelecek ama bakalım, takip edeceğiz. Ona göre zaten buradan önlemlerimizi alacağız. Açıklamalarda bulunacağız. Hızlıca kripto tarafına bakalım. yirmi altı bin iki yüz otuz beş, orada da bir düşüm var. E, olumsuz haberler tabii ki kriptoyu da etkiler. Altına neredeyse beraber hareket ediyorlar zaten. Orada da bir miktar düşüm var. E orada da sepet yapabileceğimizi ilettim. Özellikle sepetimde bulundurduğum Bitcoin, Ethereum, Ripple, A D A, Doge, e, Polkadot, Solana, e, Tron, Litecoin, Shiba, e, şöyle hemen göz ucuyla baktığım hızlıca Link, özellikle fazlaca eklediğim coinler diyebilirim. E, borsamıza bakalım. Borsamızla alakalı düşüncemiz belli.
Borsada son günler ama yine de dört bin iki yüz endeksi bekliyor vaziyetteyiz. Bugün yatay seyirden devam ettik diyebiliriz. Genel itibariyle dört bin dört yüz yirmi yedi seviyelerinde. Ee, özellikle BIST otuz tarafında düşenler varsa ara ara eklemeler yapıyorum. Bugün herhangi bir ekleme gerçekleştirmedim. Ee, ama Tofaş mesela kötü durmuyor. Fortoto kötü durmuyor. Hektaş kötü durmuyor. Tüpraş kötü durmuyor. Bunlar sağlamlar arkadaşlar. Kozal kötü durmuyor. Bugün aldığın bir sene sonra sana kesinlikle kazandırır. Enflasyonun e, bu rakamlarda olduğu neticede borsa genel itibariyle baktığımız zaman bir senede yüzde seksen üç kazandırmış. Son altı ayda sadece yüzde on eksi yaptırmış. Ee, yine e, her şekilde bir sene içerisinde güzel rakamlar kazandıracaktır. altı bin endekse gideceğimizi düşünüyorum. Özellikle borsa tarafında. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber borsa tarafında da beklentimiz bu yönde. E, genel itibariyle bugün e, bilgileri bu şekilde aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım e, memnun kalıyorsunuzdur. E, memnun kalırsanız dediğim gibi beğeni yaparsanız sevindirmiş olursunuz beni. Tekrar teşekkür ediyorum herkese. Yarın görüşmek üzere. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.